Şimdi birazdan izleyeceğimiz video e, Gartner'ın bir çalışması, yeni yaptıkları bir çalışma. E, ve şey söylüyorlar, yapay zekaya yapılan harcamaları incelemişler ve e, buna göre iki bin yirmi altı yılında yapılması planlanan harcamalara bakmışlar. Ve şunu söylüyor, yani bu sene bir nokta dört trilyon dolar gibi rakamlar harcanmış yapay zekaya ve seneye bu rakamın daha da artacağını öngörüyorlar. Yani iki trilyon dolar gibi yatırımlar yapılacağını söylüyorlar. Ve yine şunları söylüyorlar, e, şirketlerin yapay zeka için e, yaptıkları sunucu altyapılarındaki harcamalar da artacağını söylüyorlar. Bu iki buçuk kat gibi artacak diyorlar mesela. E, çok büyük rakamlar. Ve de diyor ki I T'de yapılacak olan harcamaların yüzde kırkı yapay zekaya yapılacak diyorlar. Ve bu aslında şu bakımdan önemli. iki bin yirmi altı yılında yapay zekaya yatırım yapılacak ve bu yatırım bu seneki yapılan yatırımdan daha da fazla olacak. Ee, ve bu bakımdan ne derler? Ee, hani yapay zekanın önü e, seneye de açık gözüküyor. Ee, onun için bu video değerli. Hadi geçelim videonun de-, detaylarını görelim. Herkese merhaba. Günde sadece on dakikada yapay zeka öğrendiğimiz videolar serisine hoş geldiniz. Bu seri kendi merak ettiğim makalelerin sunum formatında videolar olarak paylaşıldığı bir seri olacak. Üniversite öğrencileri veya bu konuda çalışan insanlarla bu videoları paylaşırsanız ve kanala abone olursanız sevinirim.
Herkese merhaba. Son zamanlarda yapay zeka yani Artificial Intelligence hakkında sağda solda her yerde inanılmaz büyük rakamlar duyuyoruz, değil mi? Peki bütün bu milyarlarca dolarlık, hatta daha büyük yatırımlar bir araya geldiğinde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? İşte bugün gelin hep birlikte bu trilyon dolarlık gizemi çözelim. Ve işte o akıl almaz rakam karşınızda. iki trilyon dolar. Evet evet, yanlış duymadınız. Saygın araştırma şirketi Gartner'ın bir tahmini var. Diyorlar ki sadece iki bin yirmi altı yılında yapay zekaya yapılacak toplam harcama bu seviyeye ulaşacak. Yani gerçekten de hayal etmesi bile güç bir para bu. İyi de bu iki trilyon dolar tam olarak nereye gidiyor? Yani kim, ne için harcıyor bu devasa paraları? İşte bu bizim bugünkü trilyon dolarlık sorumuz. Hazırsanız gelin bu paranın izini adım adım sürmeye başlayalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu harcama tablosunu bir deşifre edeceğiz, ne anlama geldiğini çözeceğiz. Sonrasında donanım dünyasına dalacağız. Orası adeta bir altına hücum gibi. Ardından bulut, yazılım ve hizmetler tarafına bakacağız ve en sonunda bütün parçaları birleştirip büyük resme bakarak geleceğin bize neler getireceğini anlamaya çalışacağız.
Evet, araştırmamızın ilk adımına başlıyoruz. Elimizdeki en önemli kanıt ne? Gartner'ın hazırladığı bu detaylı harcama tahmin raporu. Şimdi bu tabloyu birlikte inceleyip ne anlama geldiğini çözeceğiz. Ama durun, başlamadan önce küçük bir not düşmek lazım. Piyasa tahmini yapmak aslında biraz hava durumu tahmini yapmaya benziyor. Elinizde bir sürü farklı veri modeli, bir sürü varsayım var. Yani geleceğin kesin resmini çizmek imkansız. Ama bu tahminler bize en olası senaryonun ne olduğunu gösteriyor. Şimdi gelin bu senaryo bize neler söylüyor ona bakalım. İşte paranın izini süreceğimiz harita tam olarak bu. Gartner'ın tablosu. Bakın, üç ana kategoriye ayrılmış. Birincisi, yapay zeka yarı iletkenleri, A I Processing Semiconductors, yani yapay zekanın beyni diyebileceğimiz o meşhur çipler. İkincisi, yapay zeka sunucuları, A I Optimized Servers, yani bu beyinlerin içinde yaşadığı o süper güçlü bilgisayarlar. Ve üçüncüsü de yapay zeka özellikli yazılımlar, A I Enabled Software, yani tüm bu sistemleri çalıştıran programlar. Ama tablodaki en çarpıcı şey ne biliyor musunuz? Rakamların her yıl neredeyse ikiye katlanarak artması. Ve işte bu artışla iki bin yirmi altıda toplamda o meşhur iki trilyon dolara ulaşıyoruz. Haydi şimdi ilk büyük kategoriye, yani paranın en çok aktığı o fiziksel altyapıya, donanıma odaklanalım. Bu, inanın bana, kelimenin tam anlamıyla dijital bir altına hücum. Bu grafik durumu o kadar net özetliyor ki sadece yapay zeka için kullanılan veri merkezi donanımına, yani data center hardware'a yapılan harcamadan bahsediyoruz. Bakın, iki bin yirmi dörtte iki yüz seksen altı milyar dolarken sadece iki yıl sonra iki bin yirmi altıda altı yüz otuz beş milyar dolara fırlaması bekleniyor. Yani iki yılda iki kattan bile fazla bir artış var ortada. İşte bu gizemimizin ilk ve en büyük ipucu. Peki bu devasa donanım harcamasının içindeki en büyük dilim kime ait? Cevap çok net. Yapay zeka işlemci yarı iletkenleri, yani A I Processing Semiconductors. Bu pastanın hem en büyük hem de en önemli dilimi. Peki bu yarı iletken, yani semiconductor dediğimiz şey nedir? Aslında bunlar modern elektroniğin temel yapı taşları. Adeta yapay zekanın beyni diyebiliriz. Özellikle oyun dünyasından çok aşina olduğumuz G P U'lar, yani Graphics Processing Units, bildiğimiz adıyla grafik işlem birimleri bu kategorinin yıldızları. Normalde bilgisayar oyunlarındaki görüntüleri işlemek için tasarlanan bu çipler, aynı anda binlerce hesaplamayı paralel olarak yapabildikleri için yapay zeka modellerini eğitmekte inanılmaz başarılı oldular. Nvidia gibi şirketler de bu alanın liderlik konumunda. Şimdi burada anlaşılması gereken çok önemli bir detay var. Tabloda gördüğümüz bu rakamlar doğrudan çip üreticisi şirketlerin, mesela Nvidia'nın kazandığı parayı temsil ediyor, sunucu yani server satan şirketlerin gelirini değil. Peki bu ayrım neden bu kadar önemli? Çünkü eğer bir çipin değeri hem çip satışında hem de o çipin içinde olduğu sunucunun satışında sayılırsa aynı parayı iki kez saymış oluruz. İşte bu yöntemle bu mükerrer sayımın önüne geçiliyor ve hesaplama daha doğru yapılıyor.
Tamam, donanım kısmını, yani işin fiziksel tarafını anladık sanırım. Şimdi araştırmamızın bir sonraki aşamasına geçelim. Gelin paranın dijitalin o daha soyut yüzüne, yani buluta, yazılıma ve hizmetlere nasıl harcandığına bakalım. Sıkı durun çünkü bu gerçekten inanılmaz bir büyüme oranı. Yapay zeka için optimize edilmiş I A S, yani hizmet olarak altyapı harcamaları sadece iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe, yani bir yıl gibi kısacık bir sürede tam iki nokta beş kat artıyor. Peki I A S, yani Infrastructure as a Service tam olarak ne demek? En basit haliyle şöyle anlatayım. Kendi pahalı sunucularınızı satın alıp, kurup, bakımını yapmak yerine Amazon, Microsoft veya Google gibi dev şirketlerden bulut üzerinden işlem gücü kiralamak demek. Yani aslında ihtiyacınız olduğu kadar bir süper bilgisayar kiralıyorsunuz. Ama burada da ince bir detay var. Gartner analisti John David Lovelock'ın dediği gibi, mesela Microsoft kendi sunucularını Copilot gibi kendi ürünlerini çalıştırmak için kullandığında bu bir I A S geliri olarak sayılmıyor. Neden? Çünkü Microsoft bu hizmeti kendisine satmıyor, son kullanıcıya Copilot yazılımını satıyor. Bu yüzden bu gelir I A S değil, yazılım kategorisinde gösteriliyor. İşte bu önemli ayrım, I A S rakamlarının neden ilk bakışta beklenenden daha düşük göründüğünü bize açıklıyor. Yazılım kategorisini de aslında kendi içinde ikiye ayırabiliriz. Bir tarafta yapay zeka destekli yazılımlar var. Bunlar ne? Zaten kullandığımız Microsoft Office veya Adobe Photoshop gibi mevcut yazılımlara yapay zeka özellikleri eklenmesiyle ortaya çıkan ürünler. Diğer tarafta ise üretken yapay zeka model ve A P I satışları var. Bu da mesela OpenAI'nin G P T modeline A P I, yani bir nevi dijital priz üzerinden erişim satması gibi. Doğrudan modelin kendisine erişim sağlayarak elde edilen geliri ifade ediyor. Evet, şimdiye kadar birçok ipucunu birleştirdik. Artık biraz geri çekilip büyük resme bakma ve bu devasa harcamanın teknoloji dünyası için gerçekten ne anlama geldiğini anlama zamanı geldi. İşte bu grafik bence her şeyi tek başına özetliyor. Geleneksel bilişim, yani Core I T veri merkezi harcamalarıyla yapay zeka veri merkezi harcamalarını karşılaştırdığımızda ne görüyoruz? Yapay zekanın payının ne kadar korkunç bir hızla arttığını net bir şekilde görüyoruz. Resmen yapay zeka toplam pastadan her geçen yıl çok daha büyük bir dilim koparıyor. Ve işte vardığımız o çarpıcı sonuç. iki bin yirmi altı yılına gelindiğinde tüm veri merkezi harcamalarının yaklaşık yüzde kırkının tek başına yapay zeka tarafından yapılması öngörülüyor. yüzde kırk. Bu teknoloji dünyasında bildiğimiz anlamda bir devrim demek. Bu halka grafik de az önce söylediğim o yüzde kırklık oranı gözler önüne seriyor. Gördüğünüz gibi maviyle gösterilen yüzde altmışlık kısım geleneksel harcamaları temsil ederken mor renkteki o devasa, neredeyse yarısı kadar olan yüzde kırklık dilim tamamen ve sadece yapay zekaya ait olacak.
Sonuç olarak bu analizden çıkarmamız gereken en temel ders şu. Dostlar, yapay zeka artık sadece bir avuç meraklının ilgilendiği niş bir teknoloji alanı falan değil. Tam aksine bütün teknoloji harcamalarının tam merkezine yerleşiyor ve bütün bilişim endüstrisini temelden, kökünden yeniden şekillendiriyor. Peki, tüm bu trilyonlarca dolarlık harcama bize ne anlatıyor? Biz gerçekten de insanlığın geleceğini kökten değiştirecek, devrim niteliğinde bir teknoloji mi inşa ediyoruz? Yoksa gözlerimizin önünde şişirilen, tarihin en büyük ve en pahalı teknoloji balonlarından birinin içinde miyiz? Sanırım bu sorunun cevabını bize sadece zaman gösterecek.